Dilerdik ki bugün Bingöl'deki o çirkin görüntülerden sonra şehitlerimizin hatırasına sahip çıkan kimilerimiz Abdullah Öcalan'ın mektubu devletin ajansı aracılığıyla yayınlanırken veya kardeşi devlet televizyona çıkarılırken de aynı hassasiyet koyup tepki koysalardı. Keşke şehit annesi Pakize Akbaba o yaşında mahkemelerde süründürülürken sahip çıksalardı. Keşke şehidimizin kendisi gibi asker ağabeyi Mehmet Alkan'ın acısına saygı duyup ona sabretselerdi, hakaretlere karşı çıksalardı. Sabredemediler onu da aynı şekilde. Bizim şehitlerimiz için şehit değildir, bunu anlamak çok mu zor diye mesaj verenler açılım zamanı, akil adam yapılırken seslerini çıkarmayanlar, PKK'lılar kendi ölüleri için yurt içinde